Nerede bulabilirim? Yola çıktım tam şu anda aniden ve dönmeyeceğim seni bir kar görmeden. Vazgeçtim ben kan kırmızı kalbimden. Simsiyahım, farkım yok geceden. Acılarım tutun beni kaldırın. Aşkım gelmiş geçmişine saydırın. Suçum aşksa ben cezama razıyım. Simsiyahım, farkım yok hiç geceden. Suçum aşksa ben cezama razıyım. Simsiyahım, farkım yok hiç geceden. Bir yağmur yağsa yüzüme yüzüme, kalbim yeter, daha fazla üzülme. Su değse de baştan aşağı tenime, simsiyahım, farkım yok hiç geceden.